Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir'den yeni bölüm fotoğrafları, kamera arkası paylaşımlar ve yepyeni haberler yayınlamaya devam ediyoruz. Arkadaşlar, dizimizin çekimleri Mardin Midyat'ta devam ediyor. Muhteşem kadrosu ve tabii ki muhteşem ekibiyle birlikte çekimleri tamamlayan dizimiz her hafta reytingleri de yükseltmeye devam ediyor. Her hafta muhteşem reytinglere sahip olan Uzak Şehir tabii ki kendi rekorunu kırınca tüm izleyenlerin de hayranlığını topladı. Ve şimdi tabii tüm gözler sezon finalinde. Bakalım sezon finali ne zaman olacak ve tabii finalde bizleri neler bekliyor. Sizler için araştırmalarımız devam ediyor. Yeni haber ve bilgileri paylaşmaya devam edeceğiz. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı